Davutoğlu'nu alırım, ben çözerim diyor. Ya çözseydi onlarla Erdoğan çözerdi zaten. Suriyelileri Davutoğlu'yla mı çözeceksin? Suriyelileri başımıza o bela etmedi mi? Ekonomiyi Babacan'la mı çözeceksin? E on üç sene, yirmi senenin on üç senesi ekonomiyi Babacan yönetti. O özelleştirmeler yapılırken Babacan bakan değil miydi? Devlet Planlama Teşkilatı kapatılırken altında kimin imzası var? Şimdi bir araya gelmişler, altılı masa, ayda bir toplanıyorlar, çeyrek altın götürüyorlar, kısır yapıyorlar, zeytinyağlılar, bir gün kebap, yaşları ileri olduğu için pek kebap yiyemezler, zeytinyağlı yiyorlar herhalde. Ne, ne, ne konuşuyorlar? Ne konuşuyorlar? Ya memleket aç, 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 buzdolapları boş. Ev almak gibi hayalleri kalmadı gençlerin. Kirayı nasıl ödeyeceğiz diye düşünüyorlar, kirayı. Geçen gün birisi dört bin liraya oturuyor, alt katı boşalmış on yedi bin liraya tutmuşlar. on yedi bin lira. Beni diyor ev sahibi çıkartırsam ne yapacağım? Erdoğan diyor ki bu ev sahipleri kiracılara zulmediyor. Ya uyanık. Ev sahipleri zulmediyor da mazota zammı, benzine zammı ev sahipleri mi yapıyor? Elektriğe zammı ev sahipleri mi yapıyor? Doğalgaza zammı ev sahipleri mi yapıyor? Zulümcü başı. En büyük zulümcü başı sensin. Madem ev sahipleri zulüm yapıyor, sen niye zulüm yapıyorsun millete? Sen yapma. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde A K P'liler önerge vermiş. Ne yazmışlar? Suyu yüzde elli ucuzlatalım. Meclis çoğunlukları var. Akılları sıra uyanıklar. E Büyük Millet Meclisi'nde de çoğunluğunuz var. Orada da bir önerge verin. Doğalgaz ucuzlasın, mazot ucuzlasın, elektrik ucuzlasın. Bu altılı masayı da, bu Erdoğan'ı da beraber göndermemiz lazım. Birbirinden memnun bunlar. Bakın, C H P'deki eski dostlarıma sesleniyorum. Siz benim kardeşimsiniz. Sizle yıllarca birlikte mücadele ettik. Ama büyük oyunu görün. Ben ayrıldım. Siz de büyük oyunu görün. Büyük. Büyük oyun ne? Kılıçdaroğlu sıkıştı partiden. Muharrem İnce genel başkan adayı diyelim. Hemen Kılıçdaroğlu'nun önüne bir mermi koyuyorlar.
Ya bir yumruk atıyorlar, ya bir fezleke gönderiyorlar. Hemen parti Kılıçdaroğlu'nun etrafına gidiyor. Genel başkanımızı yedirmeyiz, sahip çıkacağız. İyi sahip çık, al. Al senin olsun. Tepe tepe kullan, al senin olsun. Erdoğan sıkışınca ne oluyor? Bak herkes pahalılığı konuşuyor, herkes. Herkes pahalılığı konuşuyor. Erdoğan sıkışmış, gidecek. Yıkılacak artık. Kılıçdaroğlu çıkıyor, başörtüsü diyor. Ne yapıyor? Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürüyor. Erdoğan diyor ki oh be Kılıçdaroğlu, rahatladım. Doğalgaz unutuldu, elektrik unutuldu, gübre unutuldu, mazot unutuldu, ilaç unutuldu, okul unutuldu, kira unutuldu. Ne yapacakmış? Başörtüsüyle ilgili kanun getirecekmiş. Ya herkes takan takıyor zaten. Dört yaşındaki çocuklara bile taktılar ya. Daha ne istiyorsun? Kapandı bu konu. Niye kaçıyorsun? E Erdoğan hazır eline fırsat geçmiş. Kanun yetmez. Anayasayı değiştirelim diyor. Kılıçdaroğlu dese ki tamam anayasayı değiştireceğiz, yetmez diyecek. Laikliği de kaldıralım. Devam edecek. Bunu göremiyor musun? Bunu görememesi mümkün mü? Bence mümkün değil. Erdoğan Kılıçdaroğlu'ndan, Kılıçdaroğlu Erdoğan'dan gayet memnunlar. Mutlu mesut yaşıyorlar. Mutlu mesut yaşıyorlar. Ha bize ayrıldın gittin laf edenler oluyor mu? Oluyor. Bu bana laf edenler Erdoğan'a oy verenlere koyun diyor mu? Diyor. Diyorlar. Kendilerini bir gözden geçirirlerse çok mutlu olur. Kendilerini bir gözden geçirirlerse mutlu olur. Öyle millete demek kolay. Kendini de bir gözden geçir bakalım. Bir büyük oyunun parçası olma. Aziz milletim, değerli Balıkesirliler, ben bu şehirde on yedi on sekiz yaşından beri geliyorum. kırk senedir bu şehre geliyorum. Bu şehir benim için özel bir şehir. Her geldiğimde de okuluma bir uğruyorum. Şöyle bahçesine bir gidiyorum. Ya buradan diploma aldık diyorum. Neyse diploma konusunu açmayayım. Olan var, olmayan var. Canı çeken erkek çocuğudur. O konuyu kapattım. Yani onu kapattım.
Buraya, burada size derdimi anlatmak istedim. Bir büyük oyun var. Bu oyunu bozacağız. Osmanlı İmparatorluğu bin altı yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar iki yüz yirmi üç yıl hep kaybetti. Karlofça'dan otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide sarı saçlı mavi gözlü dev geldi, ülkenin kaderini değiştirdi. iki yüz yirmi üç sene sonra yola kaç kişiyle çıkmıştı? on sekiz kişiyle. Bandırma vapurunda on sekiz kişi var. Erzurum Sivas kongrelerini yaparken delegelerden birisi on sekiz yaşındaydı. Hikmet, Tıbbiyeli Hikmet. Herkes görüşlerini söylemiş, paşa henüz söylememiş. Hikmet çıkıyor, diyor ki, paşam diyor, manda falan kabul etmeyiz, bağımsız bir devlet kuracağız. Sen mandayı kabul edersen ben etmem bilesin diyor. Onun için Atatürk diyor ki, bütün ümidim gençliktedir diyor. Gençlerle birlikte bunu başaracağız. Kadınlarla birlikte bunu başaracağız. Bunlar eminim. Milyarları alacaklar, trilyonları alacaklar şimdi seçimde. A K P'si, C H P'si, İYİ Partisi, H D P beş yüz milyar alacak. beş yüz. beş yüz. Yarım katrilyon. C H P bir, bir milyar alacak. Yani bir katrilyon. Bir buçuk da A K P alacak. Biz, biz ne alacağız? Sıfır. Sıfır. Bir de üstüne para vereceğiz. Ben yüz bin imza ile aday olacağım. İnşallah hepiniz seçim kuruluna gidip imza vereceksiniz aday olmam için. Bir de onlar katrilyonları alırken biz bir de bir milyon lira para vereceğiz. Seçim kuruluna yatıracağız parayı. Ha, mutsuz musun? Hayır. Yüzde kaç oy alacaksın Muharrem İnce? İlgilenmiyorum. Yüzdesiyle ilgilenmiyorum. Barajı geçeceğimizi biliyorum. Yüzde yediyi geçeceğiz. Neden ilgilenmiyorsun? Şundan ilgilenmiyorum. Çünkü haklı olduğumuzu biliyorum. Haklı bir davanın peşindeyiz. Haklıyız biz. Kimsenin hakkını yemiyoruz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyoruz. Mesela ne işimiz var Libya'da demiyoruz.
Libya'ya asker gönder Erdoğan diyoruz. Niye? Akdeniz'deki hakkımızı korumak için. Azerbaycan'a niye yardım ediyorsun demiyoruz C H P gibi. Onun için ayrıldım zaten. Azerbaycan'a daha fazla yardım et diyoruz. Mesela İYİ Parti evet oyu veriyor Libya tezkeresine, C H P hayır oyu veriyor. Biri çıkıyor Kürdistan diyor. Biri çıkıyor Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal silah kullandı diyor. Terbiyesize bak, terbiyesize. Kimyasal silah Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde yok. Hiçbir zaman kullanmamış. P K K'ya yağcılık yapıyor. Hepsine yakışıyor da Atatürk'ün partisine yakışıyor mu? Bence yakışmıyor. Bence yakışmıyor. Bu durumdan ben de kendimi oraya yakıştıramadığım için ayrıldım zaten. Onun için ayrıldım. Değerli arkadaşlarım, sevgili hemşerilerim, umutsuz olmayın. Umutlarınızı yüceltin, umutlarınızı yükseltin, umutlarınızı yeşertin. Buna inanıyorum ben. İnsanüstü bir gayretle çalışacağız. Akşam bir televizyon kanalındaydım. Gece on ikide eve gittim. Yatayım bir oldu. Sabah altıda kalktım. Önce Ankara'dan İstanbul'a geldim. İstanbul'dan Balıkesir'e geldim. Şimdi buradan tekrar İstanbul'a gideceğim. Yarın akşam Ankara'ya geçeceğim. Devam edeceğim memleketi gezmeye. Her bir kişi bulduğumda konuşurum. Bir kişi. Bir oy bir oydur. Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit bir memleketi kurtarır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Açabilirsin müziği.